Bu dersimizde internet nedir konusuna değineceğiz. Öncelikle internet nedir sorusunun günümüzde çok fazla önemi kalmadı. Çünkü internet artık tanımlanamayacak kadar büyüdü. Diğer taraftan asıl soru interneti nasıl kullanabilirim sorusu çok daha mantıklı hale geldi. İnternet bütün insanların bilgisayarlarının bir araya bağlı olduğu ve bilgi paylaşımı yapabilecekleri geniş bir platform ve bu platform internete bağlı olan herkesin ulaşabileceği olması sebebiyle internet kullanımı hakkında bazı güven durumlarına dikkat etmek gerekecek ki ilerleyen bölümler içerisinde de bu konulara tek tek bahsedeceğiz. Örneğin siz bilgisayarınızdan internet tarayıcısı ile herhangi bir web adresine girdiğiniz andan itibaren gördüğünüz görüntüyü dünyanın herhangi bir yanındaki internete bağlı olan farklı bir bilgisayardaki kişi de aynı görüntüyü görecektir. Bu sebeple insanlar dünyanın her tarafına bilgilerini rahatlıkla internet aracılığıyla anlık olarak paylaşabilirler. Ki bunlar için farklı ortamlar artık internet içerisinde sunulmaya başladı ki Facebook dediğimiz, Twitter dediğimiz, Google Plus dediğimiz sosyal medya siteleri üzerinden kişilerin kendilerine sadece bir hesap oluşturarak resimlerini, videolarını, yazılarını paylaşabilecekleri, aynı zamanda online oyun oynayabilecekleri ortamlar oluşturulmuştur. Bu ortamlar herkese açık olması sebebiyle bilgi güvenliği, kişisel bilgi güvenliği de ön plana çıkmaktadır. Çünkü bilgisayarda birebir tanımadığınız insanlar ile online oyun oynama ihtimaliniz çok yüksek. Bu sebeple kişisel bilgilerinize mutlaka dikkat etmeniz lazım ki ilerleyen bölümler içerisinde de bu konuları tek tek tavsiye bazında sizlere sunacağım. Peki asıl soru interneti nasıl kullanabilirim? İnternetin bana faydası ne olacaktır? Öncelikle internette okuldaki ödevlerinizin tamamını araştırabilirsiniz. Yani faydalı bir şekilde interneti kullanabilirsiniz. Aklınıza gelebilecek her konu içerisinde internette mutlaka doğru veya yanlış bilgiye ulaşabilirsiniz. İnternette her bulduğunuz bilgi doğrudur diye bir kesin kural yoktur. İnternetteki doğru bilgiye ulaşmak için doğru araştırmayı mutlaka öğrenmeniz lazım. En azından farklı aynı şeyi farklı kaynaklardan, farklı sitelerden elde edip doğruluğuna sizin karar vermeniz gerekecek. Yani internette okuduğunuz, gördüğünüz her şey direkt doğrudur diye bir kural yoktur. Ödev olarak kullanabilirsiniz. Ödevlerinizi yapma konusunda kullanabilirsiniz. Araştırma yapabilirsiniz. Merak ettiğiniz her soruyu sorabilirsiniz.
Size mutlaka doğru veya yanlış birçok cevap dönecektir. Hatta binlerce cevap, milyonlarca cevap alacağınız aramalarda yapabilirsiniz internet içerisinde. Diğer taraftan oyun oynayabilirsiniz. Tek başınıza istediğiniz oyunu oynayabilirsiniz. Ücretsiz veya ücretli birçok alternatif var. Aynı zamanda online olarak başka insanlarla da oyun oynayabilirsiniz. Yani kişiler kendi bilgisayarlarının başında, siz de kendi bilgisayarının başındasınız ve online bir oyunda ortak bir web sitesinde bir araya geliyorsunuz ve karşılıklı olarak oyun oynuyorsunuz. Yani interneti bilgi ve eğlence amaçlı her türlü kullanmanız mümkün olacaktır.